Dayınla böyle bir bağ kurmuş olmanıza çok sevindim. Ama onun gidişi de senin için çok zor olmuştur.
Çok zordu.
Ah! <laughs> Aslan oğlum benim. Helal olsun sana, helal olsun.
Allah sonunda yüzümüze güldü çok şükür.
Dayı ne oldu?
Şuna bak, dünyadan haberi yok.
Güzellik. Dayı doktor oluyor, doktor. Gel bakalım, sarıl bakalım. Gel. Yerim seni ben.
Doktor mu olacaksın? O zaman anneme de tedavi edersin, değil mi?
Ne oluyor? Ne bu bağırış? Hayırdır?
Abla, Hacettepe tıbbı kazandım.
Aa, tebrik ederim canım benim. Darısı Ayşem'in de başına.
İyi de biz şimdi sensiz ne yapacağız be oğlum?
Ne oldu ki dayım nereye gidecek?
Ayşe'cim, ya kazandığım okul şehir dışında. Ankara'da. Ya okul başlayınca oraya gideceğim.
Dayı gitme ne olur. Gitme dayı. Dayı gitme ne olur.
Hayda, işe bak. Anneanneyle torun, ikisi de aynı. Ya böyle hayırlı bir habere hiç ağlanır mı? Allah Allah, Allah Allah.
Anneciğim bari sen yapma ya.
Okullar açılıp dayım evden gidene kadar dedemin de neşesi yerine gelmişti. Hatta onu hiç o kadar neşeli görmemiştim.
Annen peki? Ayşe'cim, iyi misin? Çok mu soru sordum yoksa bugün sana?
Estağfurullah hocam, ondan değil. Sadece ben bunları kimseyle paylaşmamıştım. Şimdi size anlatırken böyle dışarıdan bir gözle görüyor gibiyim.
Neler görüyorsun?
Sübhanallah, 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 Sübhanallah.
Annemi. O kendi dünyasında huzuru bulmuştu. Odasından hiç çıkmaz, kimseyle konuşmazdı. Ya dua eder, ya ibadet eder, ya da uyurdu. Ama artık benim bile bu durumdan şikayetim yoktu. Kabullenmiştim. Zaten dayım giderken beni onun odasına yerleştirmişlerdi. Odalarımız da ayrıldı. Büsbütün uzaklaştık yani.
Heh, oğlum bak sana kurabiye yaptım. Yolluk da ayırdım. Ama bunu valizine koy. Yurda yerleşince arkadaşlarınla birlikte yersiniz.
Anne bayatlar bu.
Yok canım, kavanoza koydum oğlum. Aa, hiçbir şey olmaz 2 günde tazecik kalır, merak etme.
Ha, aklıma gelmişken söyleyeyim ya. Dolabı boşaltırken şunları ayırdım.
Aa, nedir onlar?
Ya eskiden kalmış işte bana küçük gelen birkaç parça bir şey. Birilerine verirsin.
Ayşe'ye de olur bunlar.
Dayı bana ver, bana ver.
Olur mu ki sana?
Aa, oldu vallahi. <laughs> Daha yepyeni bunlar. <laughs> Hiç olmazsa evde giyer.
Oh! Odama çök. Kıyafetlerime çök. Ondan sonra da dayı niye gidiyorsun diye ağla.
Ya dayı.
Uğraşma benim güzel torunumla. Sen bavulunu topla, bekletme babanı. Vakitlice yetiştirsin seni terminale.
İlk günler zor geldi dayımın gitmesi. Çok ağladım. Ama artık gizli gizli ağlayabileceğim bir odam vardı. Asıl dedem çok etkilendi. Sessizleşti.
Dede. Satranç oynayalım mı?
Bak sen. Sen satranç biliyor musun ki?
Dayım öğretti.
Oo, ustasından öğrenmişsin. E hadi madem. Oynayalım bakalım.
Dedemin birini ciddiye alması için ona yenilmesi gerekirdi. Tabii bu da hiç kolay değildi. Çok çabaladım dedemin gözüne girebilmek için. Ama o beni hiç dayımın yerine koymadı.
Kendini önce ailene, sonra da hayata kabul ettirebilmek için çok uğraşman gerekmiş. Önce baba, ardından anne, son olarak da sana en yakın kişi olan dayıyı kaybediyorsun. Çok kayıp var senin hayatında. En karanlık gecenin bile ardından güneş doğuyor Ayşe. Dedenle bağ kurmaya çabalaman, bunca şeye rağmen kendini böyle yetiştirebilmiş olman çok kıymetli. Bunu biliyorsun değil mi?
Teşekkür ederim hocam. Ama sizinle konuştukça fark ediyorum ki ben bazı şeylerin üstünü örtmeyi seçmişim. Bunu şimdi şimdi fark ettiğim için de utanıyorum açıkçası.
Hiç duymamış olayım bunu. Utanmak da ne demek? Seninle sohbet ettiğim için çok mutluyum ben.
Ben de öyle.
Ama bugün biraz çenem düştü galiba.
Hiç de bile. Keşke seninle daha önce yapsaydık bu konuşmayı. Sen her gün akşama kadar birilerini dinliyor, onları anlamaya, onlara yardım etmeye çalışıyorsun. Ama bizler bu arada kendimizi çok ihmal ediyoruz galiba. Ne dersin?
Doğru söylüyorsunuz. Ben kendimden çok sizi düşünürüm aslında hep. Yani bu kadar sene bıkmadan, usanmadan nasıl yapabiliyorsunuz diye.
Oh be Ayşe'cim. İşte şimdi iki meslektaş olarak dertleşebiliyoruz seninle. Dediğin ne kadar doğru. Evet, ben tam da yıllardır senin dediğini yapıyorum kendime.
Ama ben bu meslekte çok yeniyim. Ya siz?
Sorunun cevabını almadan bırakmam diyorsun yani. Sanırım bu meslek giderek benim hayatımın anlamı oldu. İnsanların iç dünyalarında gezinmenin tiryakisi olup çıktım.
Peki her gün çok dolmuyor musunuz hocam? Yani biz sizin çok duygulu ve hassas biri olduğunuzu biliyoruz. O paylaştığınız acıları nereye koyuyorsunuz?
Kitaplara, kitaplara Ayşe'cim. Yazmak beni hafifletiyor desem beni anlar mısın?
Anlamaz olur muyum? Sizinle tanıştıktan sonra ben de ufak ufak bir şeyler yazmaya başladım ve gerçekten bana çok iyi geldiğini söyleyebilirim. Hocam bugün iyi ki geldiniz. Gerçekten sizinle konuşmak bambaşka. İyi ki varsınız.
Ayşe'cim, beni de ağlatacaksın şimdi. Gel. Gel sana bir sarılayım.
Ha Aynur'cum geldi değil mi yemekler?
Geldi geldi. Şimdi kuracağım sofrayı.
Ha tamamdır. Sofra kurulacak. İyi o zaman ben de hocalara haber vereyim diyeceğim de. Ha gerçi hepsi de birbiriyle küs müdür nedir? Ayşe Hoca zaten haftalardır yemeğe inmiyor. E Piraye Hoca ile Deniz Hoca desen zaten limoni.
Ya değil mi? Var öyle bir şey. Geçen gün ben de şahit oldum. Burada da tartıştılar. Hatta var ya Deniz Hoca bayağı bir kızdı Piraye Hoca'ya.
Yok yok kesin var bir şey Aynur. Ay niye kavga ettiler acaba ya? Ay ya ikisi de çok sinirli ya. Ya öyle bir düşman gibi bakıyorlar birbirlerine yani.
Ay evet değil mi ya? Hay Allah. Halbuki ne güzel de anlaşıyorlardı. Tuna, sence doktor hanıma bir şey söylesek mi?
Ay yok canım yok. Olur mu öyle şey? Hiç karışmıyorum şimdi. Yok.
Ne yapıyorsun?
Hani sen korkuyorsun ya, aramızdaki bu yakınlaşmayı buradan birileri anladı mı acaba diye.
Evet.
Anlamışlar.
Nasıl anlamış? Kim anlamış?
Yani ortada bir durum olduğunu anlamışlar. Ama yanlış anlamışlar.
Ne demek ya?
Yani aramızda bir şey olduğunun farkındalar ama gerçeğin tam tersi, kavgalıyız sanıyorlar.
Yok artık.
Tamam. Hüseyin şarküteriye gitti.
Ben derim ki hiç bozmayalım. Yani böyle sanmaya devam etsinler ki senin kafan rahat etsin. Senin kafan rahat etsin ki benim de içim rahat etsin.
Ne yapacağız yani, kavga mı edeceğiz? Çocuk gibi rol mü yapacağız ortalıkta?
Hadi görüşürüz.
Yani Piraye Hocam kaç kere konuştuk ama bunu, değil mi? Ya danışanlarımın dosyalarına lütfen dokunmayın diyorum. Yine almışsınız.
Ne yapacağım canım ben sizin danışanlarınızın dosyasını Deniz Hocam? Aa.
İşte ben de onu bilemiyorum. Ne yapacaksınız benim danışanlarımın dosyasını? Almayın lütfen. Bütün sırası, bütün düzeni bozulmuş. Yani canım bu konuda ne kadar hassas olduğumu biliyorsunuz.
Niye bozayım canım dosyanın düzenini?
Titizim ama daha önce de konuştuk bunu.
Aa, ne diyor ya?
Hocam sinirli bu aralar Deniz Hoca. Siz üstünüze alınmayın ne olur.
Bana ne canım? Allah Allah, sinirliyse sinirli.
Yemek hazır olunca ben haber veririm hocam size.
Ay yok, istemiyorum ben, yemek falan yemeyeceğim.
Allah Allah.
Ayşe'cim,
Merhaba hocam.
nasılsın? Ne zamandır görüşemiyoruz, yemeği de yemiyorsun.
İyiyim. Bu dosya aktarımı bayağı zamanımı alıyor. Ben de çok dikkatli davranmaya çalışıyorum hata yapmamak için.
Anladım. Ya seninle konuşamadık da o konuyu. Sen meşgulsün diye seni de rahatsız etmek istemiyorum ama. Çok üzülüyorum gerçekten.
Yok, üzülmeyin hocam ya. Gerçekten önemli değil. Benim doktor hanımın yanına gitmem gerekiyor. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gel.
Hocam,
Ayşe'cim gelsene.
nasılsınız?
İyiyim Ayşe'cim. Seni böyle güler yüzle gördüm, daha iyi oldum. Nasıl gidiyor transfer süreci?
Her şey yolunda hocam. Deniz Hoca ile planladığımız gibi. Ama insanın içinde ister istemez bir burukluk oluyor.
Olmazsa gücenirdim zaten. Senin işini nasıl severek yaptığını biliyorum. Ayşe, ayrılık sonrası için neler planlıyorsun?
Dayım Ankara'da yaşıyor biliyorsunuz. Anneannem de kaç zamandır ona daha yakın olmak istiyordu. Daha netleştirmedik ama acaba anneannemi Ankara'ya taşısak mı diye düşünüyoruz. Ben de onunla birlikte Ankara'ya gitsem diyorum.
Öyle mi? Yepyeni bir ev, yepyeni bir şehir daha. Hala evini, yuvanı arıyorsun. Farkındasın değil mi Ayşe?
Öyle mi diyorsunuz?
Sıra kendine gelince insan gerçekleri göremiyor.
Haklısın. Bizim terapistliğimiz en çok başkalarına yarıyor.
Siz böyle deyince düşünüyorum da ben gerçekten hala ait olduğum yeri bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey varsa en çok anneannemin yanında kendimi evde gibi hissediyorum.
Doğru. Senin asıl sahibin, sana en çok sahip çıkan hep anneannen olmuş. Bu sorunu sen de biliyorsun. Ülkemizde pek çok çocuk ve genç yaşıyor. Anneler biraz da zorunluluktan çocuklarına iyi bakılsın diye onları en yakınlarına emanet ediyorlar. Ama sonra onları geri alırken çocuklar senin yaşadığın gibi ikilemde kalıyor.
Evet hocam, ben de bunu yaşayan pek çok çocuk dinledim.
Ne şanslıymış o çocuklar. Onları senden daha iyi kimse anlayamaz.
Sağ olun hocam. Ama en çok da o çocukları dinlerken gözlerim doluyordu.
Tahmin ediyorum. İnsan en çok kendi yaşadığını anlıyor ve hissediyor. Hepimiz için durum bu Ayşe. Ankara fikrine annen ne diyor?
Bir şey demiyor. Çünkü o gelemez de gidemez de. Onun kendi düzeni var, onu bozamaz.
Öyle mi?
Ben lise sondayken ikinci evliliğini yaptı. Bir tane de kardeşim var hatta, onları bırakamaz.
Öyle mi? Zamanla annenin toparlanmasına çok sevindim.
Annem düzelince buna hepimiz çok sevindik. Ev işlerine yardım eder oldu. Hatta anneanneme bir daha temizlik yaptırmadı.
Yani babanın kaybından önceki haline döndü.
Hatta giderek eskisinden de iyi oldu. Giyinmeye, kuşanmaya, eski arkadaşlarıyla görüşmeye başladı. Tabii bu yüzden evde hep sorun çıkıyordu. Dedem ona baskı yaptıkça sık sık kavga gürültü çıkıyordu. Eskiden evden, odasından çıkmazken şimdi de eve girmiyordu. Annemin arkadaşı Sema teyze bir kafe işletiyordu. Annem de bir günlüğüne yardım edeceğim diye gitti. Sonra da devam etti. Rıfat amcayla da orada tanışmış.
Rıfat amca?
Babam, yani üvey babam. İşte o ara aniden giyim kuşamı da değişti annemin. Dedemle bu yüzden sürekli kavga etmeye başladılar.
Sen bizi rezil mi edeceksin? Çıkamazsın böyle.
Niye rezil oluyorsunuz ya? Eskiden de böyleydim ben.
Kızım bak madem açılıyorsun biraz usturuplu açıl. Adın çıkacak sonra al başına belayı. Biz mecbur muyuz senin yüzünden el aleme rezil olmaya?
Hayata döndüm, iki şey giydim diye rezil mi oldunuz baba?
Ben ne söylüyorum sen ne anlıyorsun be kızım?
Merak etmeyin. Bütün bu dertlerden kurtaracağım ben sizi.
Sibel gel buraya. Sibel gel buraya dedim. Sibel! Sibel gel buraya. Sibel!
El kadar çocuk dirsek çürütsün. Anası arkadaşına yardım etmek bahanesiyle sabahtan akşama kadar fink atsın.
Tamam, tamam Turan Bey, lütfen sinirlenme.
Araları zaten gergindi. İyice gerildiler o günden sonra.
Sizin aranız nasıldı annenle?
Bizim mi? Anne kız gibi değil de abla kardeş gibiydik biz. Benim asıl annem Hamiyet Hanım'dı. Yani canım anneannem.
Ne haber fıstığım?
İyi, sen?
İyi iyi. Bak sana ne aldım.
Bana mı?
Hı? Nasıl?
Güzelmiş.
Çok yakışacak. Hadi bir giy de göreyim üzerinde.
Çok dersim var.
Hadi ama 2 dakikan almaz. Lütfen diyorum.
Gerçekten çok dersim var.
Lütfen diyorum. Hadi ama.
Sibel, rahat bıraksana çocuğu. Sınavı var yarın.
Allah Allah. Ben ne yaptım şimdi ya?
Hadi bak kafası karışıyor sonra. Çok çalıştı, günah.
Kızıyor muydun annene?
Yo, ben mutluydum o evde. Yaşadığımız o büyük acıdan sonra annemin de bir şekilde hayata tutunmasına seviniyordum. Kendi hayatını kurmaya çalışması bana hiç dokunmuyordu. Garip gelecek size ama benim zaten bir annem babam vardı o evde. Ona ihtiyacım yoktu.
Ne kadar güzel anneannenin ve dedenin sana böyle sahip çıkmaları, böyle huzurlu bir ev ortamı sağlamaları.
Öyle. Ama o huzur çok uzun sürmedi. Annem bir süre sonra evlenmek istedi. Rıfat amca da istemeye gelmek için haber yolladı. Dedem kabul etmeyince kıyamet koptu tabii.
Eğer bu evden çıkarsan ne bizi görebilirsin ne de Ayşe'yi. O kadar.
Ayşe de benimle gelecek.
Ha, o kadar da değil.
O kadar. O benim kızım. Onun yeri benim yanım.
Anne ne oluyor?
Heh? Söyle bakalım ne oluyor? Anan evleniyormuş kızım. Hadi hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Ne?
Ayşe'cim ben sana sonra detaylıca anlatacağım. Ama şimdilik şunu bil yeter. Çok yakında kendi evimize gidiyoruz.
Ama ben gitmek istemiyorum ki.
Zaten hiçbir yere gitmeyeceksin kızım, merak etme. Götürebiliyorsa götürsün bakalım. Senin kapı gibi deden var arkanda.
Siz ne diyorsunuz baba ya? O benim kızım. Bu ülkede de kanun var. Gerekirse polislerle gelip alırım kızımı. Siz de asıl o zaman görürsünüz rezilliği.
Bir dakika daha durmam ben bu evde.
O tokadın dönüşü olmadı. Alıştığım, sevdiğim, tutunduğum ne varsa bir anda paramparça oldu o tokatla.
Hadi Ayşe.
Anne, anne bir şey söyleyeceğim. Anne yarın söz veriyorum geleceğim ama ne olur bu gece burada kalayım lütfen.
Hadi dedim, hadi.
Kızım nereye gideceksiniz bu saatte?
Hadi yürü.
Ayşe burada kalacak dedim.
Yemin ederim buradan karakola giderim. O benim kızım. Hiçbir söz hakkınız yok onun üzerinde.
Onu biz büyüttük be. Biz büyüttük. Asıl senin onun üzerinde hiçbir hakkın yok.
Dede, dedeciğim iyi misin?
Turan Bey. Kızım sen şimdilik git. Ben seni en yakın zamanda yanıma aldıracağım. Söz veriyorum. Ne olur rezillik çıkmasın.
Al şunu. Hadi Ayşe.
Turan Bey.
Hadi. Hadi. Yürü.
Gidiş o gidiş oldu tabii. Çok özür dilerim hocam. O günü hatırlayınca kendimi tutamadım. Hayatımda kendimi hiç bu kadar aciz hissetmemiştim.
Anlıyorum Ayşe'cim, anlıyorum. İkinci kez kaybetmişsin aileni.
O gece Sema teyzeye gittik. 2-3 gün içinde apar topar nikah kıyıldı. Ben bile katılmadım. Okuldaydım. Sonra da Rıfat amcanın evine gittik. Tanımadığım, etmediğim bir adamın bilmediğim evinde yaşayacaktım artık.
Yok sayılan, hiçe sayılan bir çocuk. Ne söz hakkı var ne de fikrini soran. Kontrol tamamen başkalarında. Nikaha bile çağrılmamış, bu evliliğin hiçbir aşamasına dahil edilmemiş. Üstelik önemli bir sınava gireceğin sene ne büyük bir stres yaşatmış annen sana.
Evet. Buyurun bakalım. Hoş geldiniz. Gel Sibel. Geçin böyle. Evet. Nasıl? Beğendiniz mi? Nasıl, beğendin mi kızım?
Hı hı, çok güzelmiş.
Rıfat amca iyi niyetli, kendi halinde bir adamdı. Ben rahat edeyim diye de elinden geleni yaptı. Ama benim aklım hep asıl evimde, anneannemlerdeydi. Annem onları ziyaret etmemi de tümden yasaklamıştı. Anneannemle telefonda konuşuyorduk. Ama dedem o akşam annemle gittim diye bana da küstü. Aksiydi, sinirliydi. Ama işte bir yandan da çocuk gibiydi rahmetli dedem.
Demek koskoca adam bir çocuğa küsmüş. Ama Ayşe her şeye rağmen sevgiyle bahsediyor ondan da. O evde gördüğü koşulsuz sevgi kurtarmış Ayşe'yi. O ara seni kimse anlamamış Ayşe. Çok yalnız kalmışsın. Annen seni anneannenin evinden koparıp alırken senin bundan ne kadar etkileneceğini hiç düşünmemiş. Alışabildin mi bari yeni evine?
Dediğim gibi Rıfat amca gerçekten çok iyi bir adamdır. Ama ben ona rağmen orayı hiç evim gibi göremedim.
Nasıl olmuş, beğendin mi?
Harika. Annemden daha güzel yapıyorsun kesinlikle.
Afiyet olsun.
Söyleme ama annemi görünce.
Deli miyim?
Yıllar sonra annemi huzurluyken, yüzü gülerken gördüm. O mutlu diye benim de mutlu olduğumu varsayıyordu. Onun için hayat yoluna girdiyse benim de şikayet edecek bir şeyim yoktur diye düşünüyordu. Yine de hakkını yiyemem. Yıllardır yapmadığı anneliği bile yapmaya çalışıyordu.
Çok mu gürültü çıktı? Şurayı bir toparlayayım, ondan sonra kaldıracağım.
Ha yok anneciğim, ondan gelmedim ben. Yardım edilecek bir şey var mı diye soracaktım.
Ay yok daha neler. Sen otur, derslerine çalış. İstersen çık arkadaşlarınla gez. İşmiş yaptırmam ben sana.
Anneannemin evinde her şeye yardım ederdim. Ama bu evde benim üzerime titrediler. Ondan mı bilmiyorum ama ben de kendimi hep misafir gibi hissettim. Sanki bir duvar vardı. Ben o duvarı hiç aşamadım.
Çok doğal. Alışık olduğun düzen bir anda değişmiş. Üstelik annenin yanında yeni ve sana yabancı bir adam varmış. Sen yine çok iyi uyum sağlamışsın hayatın bu hızına.
Öyle. Ama ben gittikçe daha çok içime kapandım. Daha yalnızlaştım. Anneannemi, dedemi çok özlüyordum. Ben özlemden hastalanıldığını ilk o yaşta öğrendim.
Kızım neyin var? Hey. Rıfat! Rıfat!
Hayatım, ne oldu?
Ayşe hasta.
Sibel sırılsıklam olmuş bu kız. Acil hastaneye gitmemiz lazım, hadi. Ayşe'cim. Ayşe'cim gel.
Hadi kızım.
Anneanne. Anneanne. Sabah anneannemin sesini duyar gibi oldum. Uyku sersemi, rüya sandım. Bitmesin diye gözlerimi bile açmadım. Meğer ben sabaha kadar anneannemi sayıklayınca haber vermişler. O da hemen gelmiş tabii.
Ah güzel Ayşem benim. Ah.
Anneanne.
Canım. Canım dur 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 dur. Ah, ah gözünü açtı, şükürler olsun ya Rabbim.
Ayşe,
İyisin değil mi canımın içi? Ya bir tanem şükürler olsun ya Rabbim uyandı. Canımın içi.
ilaçları bıraktım buraya.
O günden sonra anneannem gelip gider oldu. Dedem de yumuşamış. Hatta o akşam hastaneye gelmiş gizlice annemlere görünmeden.
Yaşadıkların hiç kolay değil. Ah Ayşe'cim, kimse de anlamamış halinden.
Anlamadılar hocam.
Ama umarım artık sen sahip çıkıyorsun o gencecik kıza, değil mi? Onu yalnız ve sahipsiz bırakmıyorsun. Arada bir kendine aferin diyorsun, değil mi?
Bilmem ki. Arada bir anneannemin sevdiği gibi seviyorum kendimi. Ama her zaman olmuyor. Bazen de annemin baktığı gibi bakıyorum kendime.
Yani bir yabancı gibi.
Aynen öyle hocam. Kendime yabancılaşıyorum, uzaklaşıyorum. İşte o zaman insan kendini çok kötü hissediyor.
Çok iyi anlıyorum seni Ayşe. Ama bu arada mesleğini iyi kullanmalısın. Annem babanın kaybından sonra hayattan da sana olan anneliğinden de istifa etmiş adeta. Ama yine çok şanslısın. Yerini dolduracak kimse olmayabilirdi.